Düğün dernek her yanım. Cemal Karsavran. Akşamüstü hüzün vurdu dağıldım. Her bir uzvum, her bir yana savruldum. Sağa sola baktım bir dost arandım. Uzattığım ellerim boş kaldı canım. Uzak bir hayaldi faldaki muştu. Umutlar kısır, mevsimse kıştı. Nevruz'dan sonra cemreler düştü. Yağmurla beraber toprakta coştu. Yaz ayları bahar gibi geldi. Bereketi havada toprakta buldum. Mavi oldun, yeşil oldun, sevdalandım. Deniz bende, ben denizde çoğaldım. Baktıkça içimde sen buluyorum. Güneşle beraber yetişiyorum. Her adımda biraz daha yaklaşıyorum. Bu hasretlik gün geçtikçe bitiyor. Deliyim, doluyum, ne oluyorum? Hopluyor, zıplıyor, eğleniyorum. El alem bir olmuş bana gülüyor. Düğün dernek her yanım.